Ekrem Oto Döşeme'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Mercedes W iki yüz bir namı diğer yüz doksan kasa aracın velur halı paspas takımının incelemesini yapacağız. Halı paspas takımımız görüldüğü gibi dört parçadan oluşuyor. Velur bir otomotiv halısından imal edilmiş vaziyette. Velur halı nedir? Yani kadife benzeri yapıda bir halıdır. Burada da görüldüğü gibi oldukça özel bir halı çeşidi. Kolay temizlenebilir, koku yapmaz, sertifikalı bir otomotiv halısıdır. Halı paspasımızın burada görüldüğü gibi kenarı biye kenar ile kapatılmış vaziyette. Bu kenar rengi ve dikiş ipi rengi değiştirilebiliyor. Paspasımızın şöyle kalınlığını, tabanını göstereyim. Bu özel velur serisi bir halı. Sertliği görüyorsunuz. Sıradan bir halı değil. Tabanı tırtıklı, zeminde kaymasını önleyici bir yapıda. Aynı zamanda üzerine dökülen sıvının da taban halısının sızmasını önler bir yapıda. Ön paspasımız ve ön paspaslarımız ve arka paspaslarımız bu şekilde görülüyor. Müşterimiz metal logo istemedi. Ama şöyle metal logo çeşitlerimizi de göstermiş olalım. Örneğin isteseydi paslanmaz çelikten imal ettiğimiz A M G veya Mercedes logosunu da ürüne ekletebilirdi. Onlarca farklı çeşitte logo var. Bu araçta yok ama olan Mercedes araçlar için bunlar da klips çeşitlerimiz. Farklı renklerde klipsler var. Sadece bu renkte üretim yapmıyoruz. Kataloğumuzda göstermiş olalım. Onlarca farklı renk ve çeşitte üretim yapıyoruz. Bunlar da katalogdaki ürünlerimiz. Örneğin kanallı Mercedes halıları isteyenler için şu iki halı elimizde mevcut. Bunlar Mercedes'in orijinal halıları. Ürünü ekrem oto döşeme nokta com internet sitesi üzerinden özelleştirerek dilediğiniz gibi sipariş verebilirsiniz. Aynı zamanda ürün linkini hemen açıklamaya da bırakıyorum. Anlaşmalı kargo firmasıyla adresinize teslim ediyoruz. Kapıda ödeme de mevcuttur. Aşağıdaki linke tıklayarak, açıklamada bulunan linke tıklayarak ürünü detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Evet. Herkese sağlıklı günler dileriz.